Fuat Uğur, İmamoğlu'nun reklamcısı ve külliyeye sızan Murat Kapki olayı hakkında iki mühim düzeltme. İBB Kültür AŞ'nin tek başına yapacağı reklam işlerini Ekrem İmamoğlu'ndan altın tepside bir armağan olarak alan BVA Adversity şirketinin ortağı Murat Kapki, yıllık yaklaşık 180 milyon liralık gelir getirisi olduğu söylenen reklam işinin usule ve yasalara aykırılığıyla ilgili yazılar çıkınca, üstelik de FETÖ'cü kardeşi Ferhat Kapki'nin Amerika'daki FETÖ okullarından Horizon'un müdürü olduğu anlaşılınca hemen bir sızıntı operasyonu yapıp Radyo ve Televizyon Gazetecileri Derneği'nin külliyedeki ödül törenine alengirli bir yöntemle sponsor oldu ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan da plaket alıp hakkındaki şaibelerden sıyrılacağını sandı. İşin tuhaf yanı ilk yazımın ardından 15 gün tepki vermeyen ve olayı unutulmaya terk eden Murat Kapki, beni birileriyle karıştırmış olmalı ki Cumhurbaşkanı ile fotoğrafı paylaşınca kimileri gibi susup boşver neme lazım diyeceğimi düşündü. Sonuçta geçen cumartesi günkü yazımda da belirttiğim gibi bir aracı bulup RTGD'ye ulaştı. Hem dernekteki hem de külliyedeki sorumlu isimlerin aymazlığını bir güzel değerlendirip hazır sponsor listesini delmeyi başardı ve Cumhurbaşkanı'nın elinden plaket alıp bunu bir güzel kullandı. Ben bir iş adamından İmamoğlu'nun reklamcısı Murat Kapki'nin bu plaket işi için 2 milyon lira harcadığını işittim. Olayın gelişimiyle ilgili yazıyı yazmadan önce tüm bilgileri bana anlatan RTGD Başkanı Şebnem Bursalı ise yazımın çıktığı gün yeniden beni aradığında "Fuat'cığım nerede o para? Belki İstanbul'da o miktarda sponsorluk ücretleri olabilir ama burada öyle fazla değil" dedi. Neyse bir para vardı ama miktarında anlaşamadık demek. Ama bana göre mesele para değildi ki. Usulsüz ihale ile ilgili sorgulanıp hakkında İBB Meclisi'nde soru önergesi verilen FETÖ'cü kardeşi ABD'de FETÖ okullarının müdürü olan Olay TV'nin eski sahibi İmamoğlu'nun sponsoru Hüseyin Köksal'ın kardeşi Ahmet Köksal'la ortak bu şirketi kuran Murat Kapki'ye para karşılığı Cumhurbaşkanımızın itibarı ve saygınlığından transfer yapılmıştı. Vahim olan buydu. Ve daha da korkuncu ne külliyedeki yetkililer ne de RTGD'kiler Murat Kapki kimdir, necidir diye bakmamışlar. Tanımadıkları, bilmedikleri adamı Cumhurbaşkanı'ndan plaket almaya yollamışlardı. Cumhurbaşkanı'nın yanı yol geçen hanımı. Hadi Murat Kapki'yi tanımıyorsunuz. Çok yoğundunuz, benim yazılarımdan, Sabah, Takvim ve A Haber yayınlarından da haberdar olmadınız. Ama insaf biri aniden çıkıp geliyor, sponsor olmak istediğini söylüyor.
İnsan ilk önce kim bu adam diye sorar. Tanımıyorsa bilgi alır, olmadı bir Google taraması yapar, böylesine basit işte. Şebnem Bursan'ın bana yaptığı ikinci düzeltmeye göre Murat Kapki kendilerine başvurduğunda yerine geçeceği ismi kendileri değil külliye çıkarmış. İlginç. Gelelim işin diğer kısımlarına. Kendisinin sosyal medyada yaptığı açıklamada terörle mücadeleye verdiği katkıları sıralayarak benim bu işi şahsi çıkarlarım için yaptığımı yazmış. O neyse ispat etmeli. Umarım söyleyecek bir sözü vardır. İspat edemezse söylenecek söz bellidir. Daha doğrusu şahsi çıkarın ne olduğu apaçık ortadadır. Yazdıklarını Murat Kapki de beğenilere boğmuş. Birlikte beni dava ederler ve böylece konuşma fırsatı buluruz. Bunu diyorum çünkü Murat Kapki de bana bir mail göndererek hakkında yazdıklarımın yalan ve itibar cellatlığı olduğunu ileri sürüyor. Hangisi yalan? BVA'nın ortağının Ahmet Köksal olduğu mu? Ben daha yazımı yazmadan bu ihaleyi alma şeklinizin ne kadar problemli ve usule aykırı olduğunun diğer yazarlar ve sosyal medya kullanıcıları tarafından dillendirilmesi mi? Kardeşin Ferhat Kapki'nin firari bir FETÖ'cü olup ABD'deki Horizon okullarının müdürü olduğu mu? Bilmiyorsundur belki söyleyelim. Hakkında bir soruşturmanın yürüdüğü mü? Ortağın Ahmet Köksal'ın kardeşi Hüseyin Köksal'ın Olay TV'nin sahibi İmamoğlu'nun seçim sponsoru olduğu mu? Eski şirketin Kempleto ile ihaleye girmek yerine 27 Şubat 2020'de kimin isteğiyle olduğu açıkça belli olan yeni şirketi kurmanın tesadüf olmadığını yazmam mı? Ama Murat Kapki mailinin sonunda tam FETÖ'vari yöntemlerle bana sunturlu bir iftira atarak reklam piyasasından kimlerden ne karşılığında talimat alarak hizmet ettiğiniz ise malumumdur diyor. Buradan Murat Kapki'ye sesleniyorum. Namuslu ve şerefli biriysen ya da bu kavramlar senin için bir nebze önem taşıyorsa senin için malum olan o iddianı kanıtlarsın. Çamur atacaksın, izi kalacak ha? Attığın iftiranın hesabını vereceksin. Tekrar söylüyorum, plaket yoluyla yaptığın sızıntı operasyonunu unutturamazsın. Verdiğin paralar da boşa gitti tabii. Geri iste paranı, sonuçta işe yaramadı ve deşifre oldun. Bak senin mahallede bir şey yazamıyor olayla ilgili. İki ucu pis değnek sonuçta. Yasalar cemaziyül evvelin ortaya çıkacak çünkü. İşlerine gelmiyor onların da. İstersen onlara da 3-5 kuruş çık, bir şeyler yazsınlar seni öven türden. Bu kıyamı da unutma. Son söz. Belki bu konuyu ele alıp yazmam birilerini rahatsız etti ve edecek. Yine Bizans entrikaları devreye girecek ve belki de fatura bana kesilecek. Çünkü dünyayı kötüler değil, hiçbir şey yapmadan onları seyredenler felakete sürükleyecek. Einstein'ın dediği gibi. Ben onlardan olmamayı yıllar ve yıllar evvel seçmiştim zaten. Fuat Uğur.
Hasan Basri Yalçın. Biden nereden başlayacak? Aslında bir yönüyle cevap basit. İç siyaseti toparlamaya çalışacak. En acil gündemi bu. Toplumsal gerilimi azaltıp yeniden düzenleyemediği müddetçe Amerikan siyaseti felçli olarak kalmaya devam eder. Ne kadar başarılı olabileceği hususundaysa ciddi soru işaretleri var. Amerikalılar konunun derinliğini genelde görmezden gelme eğiliminde olsa da toplumsal kutuplaşmanın tek kaynağı Trump değil. Geniş kitleler Trump üzerinden Amerikan sistemine bir çeşit itiraz dile getiriyordu. Trump gitse de bu itiraz yerli yerinde duracak. Dahası Trump'la mücadele adı altında uygulanan yoğun baskı bu kitleler üzerinde daha da ters etki yapabilir ve siyasi kutuplaşma artış gösterebilir. Dış müdahale olur mu? Bizim için asıl önemli kısmı bunun Amerikan dış politikasına nasıl yansıyacağı. Toplumsal gerilim dış politikada Biden'ın birbirine zıt iki yoldan birine yönelmesine neden olabilir. Birincisi, Amerika'da sık görmeye alışkın olduğumuz iç siyasi tartışmaları dış müdahalelerle aşma yöntemidir. Mesela içeride Monica Lewinsky skandalı patlak verdiğinde Amerikan Hava Kuvvetleri Irak'a saldırı düzenlerdi. Böylesi bir mantıkla Amerikan toplumunda birlik yaratma projesi üretilebilir mi diye düşünenler olabilir. Ama ben şahsen bunun zayıf bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. ABD o tarihlerde böylesine izolasyoncu bir çizgide değildi. Irak Savaşı'ndan bu yana askeri bir müdahale Amerikan kamuoyunda bir tabu haline aldığı ve iç siyasi gerilimlerinde temel kaynaklarından biri olduğu için bu ihtimal oldukça zayıf görünüyor. İçe kapanmaya devam. İkinci yolsa izolasyonculuğu artırarak devam etmek. İç siyasi gerilimleri çözmeye odaklanarak dış politikayı tamamıyla göz ardı etmek. Bu yol tercih edilecek olursa da aslında Trump'tan çok farkı kalmaz. Bu nedenle Biden yönetimi tabii ki Trump gibi görünmemeye özen gösterecek. Atlantikçi çizgiyi geriden devreye sokmaya çalışacak. Onun dışındaki klasik Amerikan müttefiklerine de boncuk dağıtacak. İklim konusunda da daha duyarlı olacak. Zaten bunun için özel bir temsilci ataması bile yaptı. İran'la nükleer müzakerelere dönüp yeni bir müzakere ve barış havası yaratmaya çalışacak. Fakat görüntü tek başına bir anlam ifade etmez. Üreteceği söylem ve davranış tarzının somut sonuçlar üreteceğini düşünmek Amerika için fazla iyimser bir durum olur. Obama bunu zaten denedi. İlk birkaç yıl lafla peynir gemisi yürüyormuş gibi göründü ama son yıllara doğru bu tarz aslında çökmeye başlamıştı. İnandırıcılığını yitirdiği için ABD konuşarak hiçbir aktörü ikna edemediği gibi caydırıcılığını da yitirdi. Mesela Türkiye Barış Harekatı'nı başlattığında perde arkasından tehditler savrulsa da bunun Türkiye'de bir karşılığı olmadı.
Uluslararası kurumlar aracılığıyla üretilecek nüfuz da artık Amerika için somut bir kazanç alanı değil. Ama buna rağmen Biden aynı yönteme devam edecek gibi görünüyor. Çünkü basitçe başka bir seçeneği ve planı yok. Sadece Trump'tan kurtulmak üzere kurgulanan bir zihniyetin hele de böylesi şartlar altında daha yaratıcı düşüneceğini sanmak doğru değil. Dolayısıyla hiç de öyle tedavi sürecine falan girmiyor Amerika. Ve yine aynı sebepten dünya siyasetindeki güç boşluğu da devam edecek gibi. Hasan Basri Yalçın.